Arkadaşlar şimdi gördüğünüz bu tokalarla size legolarla harika şeyler yapacağım. Ben başlat şimdi.
Başlat. Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar.
Hadi başlat.
Arkadaşlar.
Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi bunlarla.
Şimdi arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Ben böyle. İşte ben bir şey yapıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz gibi ben ne yapıyorum. Görüyor musunuz? Ne yapıyorum sence? Ve böyle. Şimdi arkadaşlar bir gün.
Evet arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi robotumuzun kafasını yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar benimkime.
Ve şarkı sesini aç. Sesini.
Benimki kale.
Evet arkadaşlar şarkıyı da duyuyorsunuzdur. Favori şarkım. Evet bu benim favori şarkım. Biraz sesini aç da duysunlar. İşte bu. Göster. Biraz da bunu göster.
Allah bir ayağa gitti.
Ben burada bir robot yapıyorum.
Anne ayağı gitti.
Ve bitmesine çok az kaldı. Son bir parça yapıyorum.
Benimki bitti. Abi benimki bitti.
Tamam.
Bakın arkadaşlar koyayım bir göstereyim.
İşte benim robotum böyle. İşte böyle hareket ediyor. Bakın gördüğünüz gibi şarkıyla dans ediyor.
Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz burada. Birazdan benim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bunu gezi yapacağım.
No, ne biliyor musun? Timsah. Ben timsah yapıyorum. Bu timsahlar büyük büyük mü? Olur.
Ve şimdi çarpı yapıyorum. İşte. Çarpıyı göster. İşte bu bir çarpı. Öyle böyle durduğuna bakmayın.
Müziği başlat, dans etsin, görsünler. Bakın dans ediyor. Müziği biraz baştan alır mısın?
Abi ben yapıyorum daha. Bakın arkadaşlar benimkine. Bak abi. Bakın arkadaşlar. Bak abi. Arkadaşlarına söyle benimkime. Benimkime arkadaşlarına söyle.
Şimdi büyük bir robot yapıyorum.
Duyuyor musun sesleri? Duyuyorum.
Nasıl da gerçekten unuttum.
Ben geliyor. Bekle. Ben de annem. Ben geldim. Canım. Bebek nerede ya? Nerede çocuğum ya? Çocuğum mamasını yapsın ha bakayım. Allah düştü.
Yani beni çeksene.
Allah! Anne benimki devrildi hemen. Anne benimki devrildi. Bir de sormaz yine yavrum olsun. Bu çocuk vermiş ya. Çocuğum olsun. Anne. Hayır ben söylemedim. Sana söyledim seni. Ben arkadaşlardan korkmam. Anne ben yapamıyorum. Bari üç kat. Bakayım. Anne düşüyor onlar. Benim süslerim hazırdı.
Arkadaşlar ikincisi de bu. Koca. Evet arkadaşlar, ikincisi bu, ismini ne koydum söyleyeyim mi size? Koca kol. Gördüğünüz gibi koca koca kolları var. Böyle bakın.
Benimkini de şahane koydum.
Gördüğünüz gibi ayaklarına bakın.
Benimkinin adına şahane koydum.
Evet.
Benimkinin adına şahane koydum. Bak şahane gibi gidiyor.
Ve işte bu uçabilen bir süper kahraman.
Şahane.
Dış. Dışık. Evet işte sen bir kötüsün. Evet. Öldü o. Evet.
Abi senin yaptıklarını
Şampiyon benim. Tamam bitti video.
şey yapalım ben. Arkadaşlar bugün biz böyle bozup başka bir şey yapacağız.
Bay bay arkadaşlar. Ömer beni yaptığı için çok mutluyum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. İşte koca kolun dediği gibi. Bay bay.
Ama ben daha bozdum.
Kanalımın ismi Ömer Fakı. Sakın bunu unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kal.